Kardeşlerimiz. Bakın <clears throat> Abdullah İbni Abbas ne buyurmuşlar? Men zâdet hasenâtuhu alâ seyyiâtihi. Kimin sevapları günahları üzerine çok gelirse, sevabı günahını geçerse, yarın öldük, mahşer günü toplandık, artık herkes tek tek hesap veriyor. Kimin sevabı günahını geçerse dehalel cenne, cennete girer. Cennete girdi. وَمَنْ زَادَتْ seyyiâtuhu, kimin de günahı çok olursa ala hasenatihi, sevapları üzerine. Tartılar, ahiretin tartısı. Diyelim bu dünyanın tartısında ağır gelen aşağıya basar. Ahiretin tartısında ise ağır geliyor yukarı. Eğer terazinin kefesi yukarıdaysa ağır geliyor demektir. Yani neden? Mesela bu tarafta, bu dünyadaki terazileri düşünelim. Bir tarafta kilo var diyelim. Bir tarafta da e, normal bildiğimiz terazilerden bahsediyoruz. Şöyle iki kefesi olan. Bir tarafta da aldığınız, e, satın aldığınız yiyecek var. E, kilo yenir mi ya? Hiçbir işe yaramaz. Ağır gelen satın aldığınız işte yemek için gıdalar vesaire ağır geldi. Allah Azze ve Celle özellikle değer verdiğini ağır bastırıyor. Hakeza ahirette de öyle. Evet. İnşallah kardeşlerim sevaplarımız ağır gelir ve Allah kurtulanlar zümresine eder. Kimin günahı ağır gelirse ala hasenatihi dehalen nar, cehenneme girer. Allah korusun ya Rabbi, sana sığınırız. Ve men istevet hasenatuhu ve seyyiatuhu. Kimin sevaplarıyla günahları eşit, eşit, bir gram yok fazla değil, eşit gelirse o zaman ne olur? Kâne min ehlil a'raf, o kimse ise araf ehli olur. Araf dediğimiz bir tepe, cennetle cehennem arasında bir tepe. Orada bekleyenler cennete bakarlar. Cennete bakınca sevinirler, ümitlenirler. Bir an önce ben de girsem derler. O hani bazen insana izlemek bile gönlünü hoş verir ya, o hoşluğu alırlar. Ee, öbür tarafa bakarlar, e, cehennem. Üzülür, korkar. Ya ben beni de oraya atılırsam diye korkar. İşte bu bir süre orada bekledikten sonra sonunda dehalel cenne thümme yudhilul cenne, onu da Allah Teala cennete girdirir buyurdu Peygamber Efendimiz e, sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu da zaten Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh rivayet etmiştir. Evet kardeşlerim.